Merhaba arkadaşlar, süper videoyla karşınızdayız. A S M R kapışması diyelim bunun ismine. Bak, ses, sesten anlamaya çalışacağız.
Aynen ses. Ses konuş. Ses ses.
Arkadaşlar şurada bardaklar var, şurada bardaklar var. Arkadaki bardakların içinde başka, o, şu öndekilerin aynı objeleri var.
Kapalı, sadece görmüyoruz.
Görmüyoruz. Sadece şöyle yaparak bunları eşleştirmeye çalışacağız.
Ne olduğunu anlayacağız.
İki kişi oynuyoruz. Ben ve Serdar başlıyoruz. Sonra Kemal ve Tamer e, oynuyor.
Oynayacağız. Farklı şeyler gelecek.
Farklı setlerle. Sonra finalistler oynuyor. elli T L alıp gidiyor kazanan.
Kazanan. Finalistler de ayrı şeylerle yarışacak.
Evet.
Dakikayı unutmayalım.
Burada
Evet. doksan saniyemiz var.
doksan saniyemiz var. otuz farklı şey olacak. İnanılmaz. Hepsinin de sesini dinleyeceğiz.
Şimdi A S M R kapışmasıysa şöyle yapalım.
E, sessiz konuşalım.
Siz.
Bir de şöyle.
Ben gözümü kapatıyorum abi.
Kapat abi, ben başlıyorum.
Ben başlatıyorum.
O yemek yeme sesi.
Başlattım.
Evet.
Evet. Serdar başlıyor.
Sessiz konuşalım. Ağzımı şapırdatayım. A S M R.
Yemek yeme sesi.
Stresli biraz sanki arkadaşımız. Ha?
Da
Bu.
Konuşmuyor.
yok
Tamam, bu da bu.
Konu konuşmuyor.
yok, dakikası, dakikası gidiyor. Yok var daha var.
Daha var. Daha var. Bir dakikam var. Bu da bu.
Ha.
doksan saniye, on tane var. Her birine dokuz saniye.
Bu hangisi olduğundan çok emin değilim ama bu.
İzlerken çok basit gözüküyor.
Oha, bu ne? Bunun bu olması lazım.
Bu arada ben gözümü kapadım ki Serdar'ı görmeyeyim.
Ha.
Böylece
Seslerle eşleştirme diye.
On bu.
işte işte ne yaptığını görmeyeyim diye yani.
Bir dakika, son bir şeye bakacağım. Biraz vaktim var.
Bak bak.
A S M R dert değil.
<laughs> Yapabilirsin bunu.
Dert değil Serdar. Arkadaşımızın kaç saniyesi kaldı acaba?
yirmi
yirmi
Daha var var.
sekiz.
Daha var.
saniyem daha var.
İyi. Kontrol bile ediyor. altmış saniye okeymiş buna ya.
Bak bak bak. Çok, bence çok iyi
Tamam.
Okey mi?
yaptı gibi.
Okey.
Evet.
Bence de bayağı iyi yaptı.
Şimdi arkadaşlar biz e, Serdar'ınkileri açmayacağız.
Okey, süper. Şu tarafa mı koyalım?
Sonra sen de yaptıktan sonra mı açacağız?
E, evet bence öyle yapalım. Şunları geri mi alsak acaba şöyle biraz?
Evet, aynen bu sırayla geri alalım.
Şöyle geri alalım abi. Şöyle benim serim gelsin. Sonra karşılaştı karşıla
Sırayla açacağız.
Zaten karışık geliyor.
karşıla artık oraya. Karşılaştıraraktan yapacağız. Arkadaşlar ben Serdar'ın gözünü kapattım. Serdar da etkilenmemek için, yoksa artık biliyor yani yapacak yapacağı şeyleri. Başlayalım mı? Sen saniye tutuyor musun abi?
Tutalım. bir, iki, üç.
Bence böyle. Oha bu ne? Bence zor ama. Oha çok zormuş oğlum bu.
Ne olabilir?
Oğlum bayağı zormuş lan bu yarışma, saçmalamayın. Oğlum bayağı zor.
Diyorsun.
Vallahi zor. Hepsi aynı.
Ben anlamıyorum ha.
Ben anlıyorum ya.
Ben anlamıyorum.
Abo burada bir...
Aynen yan yana salla.
Bilmiyorum. Koyuyorum ama ne koyuyorum?
Son kırk beş saniye, yarısı gitti.
Dur ben, ben zaten üzerinden bayağı bir geçeceğim bunların. Fazla bu. Ha, şimdi yandık. Abi bu okey.
Sanki müzik yapıyor.
Abi bunlar bu kadar ses çıkaramaz ya. Ama bu, bu kabuklu gibi biraz.
Sessiz oluyoruz.
Bunun kabuklu bir sesi var. Bu doğru gibi sanki. Abi bu, böyle bir ses çıkarmaz bu herhalde ya. Oğlum kafayı yiyeceğim, çok zor lan. Mısır da böyle bir ses çıkarmaz.
Bitti.
Bitti.
Şimdi değiştirecek misin? Değiştiremedim. Neyse. Benim çok kötü ya. Benim, hocam nasıl geçti?
Benim, benimki, benimki de kötüydü ya.
Kaç alırsın sence? Sınavdan sonra var da kaç alırsın sence?
Vallahi ben üç dört falan alırım
Şunu kapatır mısın lütfen?
Tabii ki.
gibi geliyor bana.
Abi benim çok kötüydü ya.
Benimki de kötü.
Şimdi sırayla başlayacağız.
Sırayla açalım.
Şimdi bakalım.
Bir dakika dur, buradan başlayalım.
Me bir
Yaklaştıralım mı?
Yo.
yok yok sırayla ikinizi de açalım bence. Bir bir puan vereceğiz.
Aynen öyle yapacağız. Öyle yapacağız.
Heh.
Of benim yanlış.
Yalnız bu barizdi ama.
Benim ilki arkadaşlar, ben buna çay demişim. Çay mıydı bu? Çay demişim ben buna. Bir de sıfır. Serdar Bey buna doğru söylemiş.
Doğru mu?
Doğru, bravo.
Kumda başarılısın.
Do, kum, kum, kumda bir.
bir sıfır.
Tebrik ediyoruz.
Şöyle açık kalsın.
İkincisi çayda ben gittim sim demişim. Ben büyük patlamışım.
O ne?
Of.
O ne?
Oha.
Sim mi artık her neyse yani işi.
Oo.
Ben büyük patlamışım. Serdar Bey buna gitmiş ne demiş? Çay demiş.
<laughs>
Bravo.
Mükemmel.
Ama bunlar sana bir şey söyleyeyim.
iki sıfır oldu.
Sen çok hata yaptın burada ya.
Abi ikide iki, ikide iki gidiyor.
Ama kumla çay kolay şeylerdi.
Abi biliyorum. Rap diye ben de rap diye demişim. Çünkü rap diye kolaylardan bir tanesiydi.
Senin bir oldu.
Serdar Bey üçte.
Rapti anlaşılıyor.
Oho! Serdar da rap diye gitmiş, sim demiş.
<laughs>
Müthiş. Biri yazıyor değil mi bunları? Süper.
Yok yok belli zaten.
Noterimiz yazıyor.
Tamam, iki bir mi şu anda?
Ee, evet abi. Ataş'a ben Ataş demişim. İnşallah başka bir şey demişimdir.
Sanmıyorum ya.
Yok, doğru söyledi.
İnşallah başka.
At Ataş doğruydu bence.
Ataş'a Ataş demiş.
Evet.
Ataş da kendini belli edenler.
Ataşlar kolay bu arada. Sime ben ne demişim kim bilir? Çay demişimdir herhalde. Ha kum demişim ben Sime.
<laughs> Bakayım, ben merak ettim.
Sen de Sime başka bir şey dedin tahminen.
İyi bari senin hatan.
Kedi maması. <laughs>
Oo, kedi maması yalnız sende. Mükemmel. Şimdi Boni aç, açık az, açık az. Bonibon'a ben Bonibon demişim.
Bakalım biz. Ben Antep fıstığı demişim.
Oh, oh, oh.
Hayda.
Hayda, işin
Şu an işler
Bir sonra
rengi değişmeye başladı.
karıştı.
bir sonraki de yanlış oldu.
Fıstığa ben kedi maması demişim. Ben bu ikisini değiştirecektim abi en
Aa.
Ben buna ne dedim acaba bakalım.
sonunda.
Senin bu kesin yanlış.
Mısır.
Mısır. Ha sen sonunda iyi patlamışsın.
Hayda.
Ben, benim bu da yanlış ama işin kötüsü.
Evet.
Kedi maması da ben Antep fıstığı demişim.
Bakalım ben ne demiş.
Sen ne demişsin?
Ben buna bonibon falan dedim herhalde. Aynen bonibon.
Müthiş gidiyoruz ya.
Artık sonuncusu doğrudur ama.
Kapatma annem.
Ah.
Ee, Mısır'a ben mısır demişim.
Ben raptiye demişim.
Oh hey! Geçtim mi ben Serdar'ı?
Sonuncusu ikinizin de doğru.
Bakalım.
Kapatma annem.
Açayım mı?
Zincir doğru, zincir doğru.
Şu an kaç kaç?
Açayım mı?
Aç.
Zincir.
Evet, benimki de zincir.
Evet. Serdar'ın kaç doğrusu var? Benim
Zincir.
zor, zor kazandım ama zor kazandım ama bir şey söyleyeceğim.
Hey, kıran kırana olmuş. Kazandın, tebrikler.
Kolay,
Acayip zor değil mi lan?
Zor.
kolay gözüküyor da zor.
Yok abi, kolay falan değil ya.
Kolay gözüküyor ama çok zor. Ee, sırada siz varsınız, bakalım ne olacak.
Biz de ortaya geçelim. Hem de değiştirelim.
Olur. Tamam. Evet arkadaşlar, Kemal ve Tamer'de sıra. Kemal'im gözlerini kapadı. Evet Tamer, hazır mısın?
Hazırım. Yani izlerken basit gözüküyordu ama zannetmiyorum.
Bakalım yarışırken ne olacak? üç, iki, bir başladık abi.
Zor ama ya. Şuradan başlayayım.
Bence çok zor oğlum. Hepsi aynısı ki. Artık doksan saniyem var abi. Hani bir...
Hepsi aynı bunların.
Hepsi aynı.
Şöyle çalkalasana daha büyük.
Bu arada arkadaşlar siz de bilmiyorum anlayabiliyor musunuz hangisi hangisidir ama. Aa.
Sürekli aynı sesler geliyor ya.
Acaba, acaba, acaba.
Aynı şeyleri sallayıp duruyor o yüzden. <laughs>
<laughs>
Rampa şey düşeş.
Tamer hızlı gidiyor. kırk saniyesi var.
Yok değiştireceğim.
A S M.
Şimdi bir koyayım da vaktim kalsın biraz.
Abi yirmi beş saniye kaldı.
Bu çok zor ya şu an.
Bence iyi gidiyorsun abi. Okey yani. on altı saniye kaldı abi. Kontrol mü geliyor şimdi?
Bir dakika.
Ben bundan sonra zor ya bir şeyleri değiştirmek.
Zor. Bence de zor. Koyduktan sonra çok zor.
Hadi bitsin artık.
Hangisi hangisi bilmiyorum.
üç, iki, bir.
İki, aç aç.
Oh.
Bitti abi. Bitti. Evet. Şimdi ne, neymiş abi?
Yalnız çok zor.
Zor muymuş yarışması?
Çok zor çünkü ya bunlar bir de ne bileyim sizinkiler bana daha basit gözüktü. Hemen basit.
Hay gördüğün, gördüğün için.
Haydi.
<laughs> Yok yok.
Gördüğün için kolay geliyor abi.
Gördüğüm için de şöyle bir şey var.
Haydi. Tamam.
Hepsinin sesi birbirine aynı ya.
Öyle işte abi. Olay o zaten.
Ama sen çok böyle böyle salladın sürekli. Böyle büyük büyük sallasan
Ben sana bir şey söyleyeyim
Yapma anne, sallama.
daha iyiydi.
mi? Ee, bunların hepsine çok yani ayrıntı olacak da biraz da bahane olacak. Yani hepsini şu düzeyde koysanız ki gerçi koyamazdınız, şekilleri farklı.
Niye koyalım ki bir kere?
O zaman içinden ses çıkmaz ki.
Anlamıyorum.
E olay anlamaz zaten abi.
<laughs> Hadi hadi sen de.
Anlasan yarışma olmaz. Kemal gözünü kapa abi.
Ha, ben kapa ben kapatayım.
Ben odaklanıyorum şu an.
Buyurun. Kemal başlıyorum abi, hazır mısın?
Hazırım.
Başladık. doksan saniye başladı abi. Kemal şeyi kıracak. Bardakları kırıyor.
Sen boş bırakır mıydın şeyde? Okulda boş bırakanlardan mıydın sen? Oğlum ben hayatta boş bırakamam biliyor musun?
Aslında üç yanlış bir doğruyla bakıyorsun.
Doğru, şans ya, atacaksın. Ya sana bir şey fark ettim.
Hmm.
Evet canım.
Gözlerin kapalıyken daha iyi anlıyorsun.
Olabilir. Olabilir.
Çünkü
Bazı duyuların daha şey oluyor.
olabilir.
Arkadaşlar Kemal'in elli saniyesi var hala.
Çok kötüyüm biliyor musun?
Yok, bu çok zor.
Kemal yapıyor yapıyor sonra değiştiriyor zaten. Şey yapma yani. onda on cevap verirse iyi.
Hadi.
Güzel güzel otuz saniyesi var Kemal'in hala.
Ne bu?
Haydi hepsini baştan değiştirdi. Kemal on beş saniye kaldı abi.
İnanılmaz zor ya.
Şans, şansı varsa yapar.
Kafadan attım yetiştiremediklerimi diyor tamam.
Abi on saniyen var bak hala. sekiz saniye kaldı. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Çok merak ettim.
Tamam onu da koy, bitti.
Yanlış yaptım ya.
Boş ver.
Evet arkadaşlar.
Ben
Şimdi.
Şimdi
Çok merak ediyorum ya.
işin kötü tarafı ne biliyor musun? Taşı bile bilememek çok kötü.
burada açalım mı? Burada açalım abi.
Evet. Ben taşı bile bilemedim galiba.
Burada açalım. Şimdi arkadaşlar mum vardı. Kemal'im ona kahve demiş. Muma.
Evet.
Güzel.
Çok güzel.
Ama Tamer de buna mum demiş.
Yok. Oh!
Hayda.
Muma mum demiş Tamer.
Ben en korktuklarımdan bir tanesiydi.
Müthiş.
Benim çok kötü ya.
Zara Kemal'im zar demiş.
Bu bilinir. Bu bilinir.
Bilinir.
Ben de bildiysem...
Kemal'im de pardon Tamer de zar demiş.
Yok ben tamam. Tamam iki. Güzel.
Nazar boncuğuna Kemal'im nazar boncuğu demiş.
İşte bu.
Atmıştım.
Ben bunu bilemedim.
Tamer buna kahve demiş.
Aa.
Çok iyi. Çok iyi.
Fark ettim karıştırdığımı.
Kahveye Kemal'im çakıl taşı demiş. Olabilir hayat.
Benimki de yanlış ki kahve yanlış.
Tamer de buna nazar boncuğu demiş. Güzel. En azından hatan en azından orada.
İşte aa güzel. Aynen ileride hata yok.
Eşitledik şu an.
Belli değil. Bakalım gelecek.
Mandala Kemal'im makarna demiş.
Aa.
Bunu ben bildim ya.
Ama Tamer buna mandal demiş.
Hissediyorum bunu çünkü. Bak.
Helal olsun.
Tamer önde gibi. Tombala boncuğuna artık neyse ee, Kemal mandal demiş.
Çok pis salladım ya.
Benim de bu sallamasyonlu bu da.
Tamer buna makarna demiş.
Doğru, karıştırdım.
Doğru dedin, yanlış yani karıştı.
Ya yok ya karıştırdığımı biliyorum işte işte.
Makarnaya Kemal'im kibrit demiş. Abo buradan sonrası yandı Kemal'de.
Ay.
<laughs> Benim de yanlış.
Tamer buna tombala pulu demiş.
Kesin yanlış. İyi bari bak yan yana karıştırıyorum.
Abi şu çubuğa tombala pulu demiş Kemal'im.
<laughs> Benim Benimki bu da kesin doğru. Bak güvendiklerim bunlar.
Tamer buna doğru kahve şeyi demiş. Ondan sonrasını açabilirsin abi sen.
Karıştırma. Ben kazandım ya.
Kibrite Kemal'im.
Mum demiş.
Haydi. Tamer ne demiş abi?
Benim doğru olabilir bu.
Aç bakalım.
Kibrit.
Kibrit.
Kibrite kibrit demiş.
Helal olsun.
Aynen.
İyi, doğrudur abi.
Biliyorum ismini. <laughs>
Çakıl taşına.
Çubuk.
Evet. Çakıl taşı demiş.
Çakıl taşı.
Ben bayağı doğru bildim galiba.
Çakıl taşı demiş. Tamer'in kaç doğrusu var?
Evet evet.
altı. Of.
Bak bir de şöyle bir şey var.
Oo, iki mi?
altı iki bayağı fark atmışım. Bir de şöyle bir şey var. Şunlar da yan yana.
Of çok fena. altı iki bayağı hüsran yani.
Teşekkür ederim.
Baya kötü oğlum.
Yani ben olsam çok üzülürüm.
Evet.
<laughs>
Onda iki. Üzüldüm.
altı iki hüsran. O zaman finalde Tamer'le ben beraberiz.
Çok üzüldüm.
Bakalım iyi olan kazansın elli T L'yi. Arkadaşlar final roundunda ben mi yarışayım, sen mi yarışmak istersin?
Sen, sen daha önce yarıştın ya, sen yarış önce.
Ben yarışayım. O zaman kapat abi.
Aynen.
Hazır mıyız?
Sesten uzak kalma o kadar. <laughs> Hadi bakalım.
A S M R yapıyorum. Tamam. elli T L benim olacak.
Help me.
Kemal başlayalım mı?
Başlatıyorum. <laughs> Olmadı.
Ya olmadı.
Başlatıyorum.
Başlat.
Başlattım.
Bir bakalım. Oha. Biraz. Bu çok sakat bir şey. Bu, bu da olabilir, emin değilim. Oğlum çok zor bunlar.
Şu an öyle bir dinliyorum ki.
Oğlum çok zor lan. Şimdi bu hangisi?
Yalnız şu an çok rahatlatıcı sesler var bana ya. Görüntü yok ya. O kadar rahatlıyorum ki sesi dinleyince.
Şimdi baştan bir bakalım. Şimdi bu mantıklı. Mantıklı. Olabilir. Olabilir. Mantıklı. Mantıklı. Buna emin değilim ama okey. Bu kesin. Abi bu ikisi bu ikisi kar- bitti oğlum zaman niye? Heh, tamam şu
Oh!
Şimdi bitti.
an bitti. Şu an bitti. Yani hocam kötü geçmedi ama iki sorudan emin değilim.
Bence iyiydin ya.
Vardı ya hocam kötü geçmedi ama sallamadım canım, bir mantık çerçevesinde.
Valla ama salla, salladın ama onları da. Doğal olarak. Boş bırakabilirsin istiyorsan çek. Kullanmak istemiyorum de.
Boş bırakmak istemedim hocam. Hocam emin değilim sorudan ama işte öyle bir şey.
<laughs> Bana niye hocam diyorsun? <laughs> Çok çok bildik ya.
Evet, o zaman Tamer Bey'inkileri görelim bakalım elli T L sahibi kim olacak? Zormuş bu arada. Yani kolay gözüküyor ama yine bir zorluğu var kendi içinde.
Gözler kapalı olunca inanılmaz bir rahatlık hissi veriyor.
Gözler kalbin aynası abi.
Kesinlikle.
Buyurun. Tamer hazır mısın?
Hazırım.
Ben gözümü kapatı- kapatıyorum.
Hazırsan başlatıyorum. Başlattım.
Nasıl gidiyor?
Böyle bir ses mi var ya? Ha. Kulik sesi bu.
Ne sesi?
Ne sesi?
Kulik.
Kulik.
Kulik mi?
Ya misket oyunu. <laughs>
Aa, okey abi. Pardon. Kaç saniye daha?
elli altı saniye var.
Tamer de çok iyi.
Ya öyle gözüküyor da bakalım.
Valla
Bu da bak, bu da böyle kıtır kıtır yapacak. Aynen full gibi duruyor ha.
Vallahi full gibi.
Dur bakayım.
Şundan.
Ben Melih abi de bir tanesinden emin değilim ama
Şunlardan.
ben de emin değilim bir tanesinden. İki, iki tanesi.
evet.
Bir tane hata yapmak diye bir şey ne yazık ki yok.
Evet. Evet. Şu an berabere de olabilir.
Yaptım yaptım iki hata yapıyorsun.
Evet.
İşte beraber artık yirmi beş yirmi beş paylaşırız Tamer. Ne yapalım? Finalde de böyleyse. Çok merak ettim. Açacağım artık, dayanamıyorum.
Aç aç.
Dur.
Evet, durdu mu?
Tamam tamam.
Bitti mi?
Vallahi ikiniz de full mü yaptınız acaba?
Evet.
Şimdi arkadaşlar başlıyoruz açmaya.
Yalnız çok iyi gittim gibi geldi ama az önceki oyunda o kadar iyi değildim.
Bozuk paraya Tamer, bu seninkiler öndekiler bozuk para demiş.
Evet. Doğru, güzel.
Doğru, bravo. Ben ne demişim? Ben de bozuk para demişim.
Paranın sesi tatlı.
Paranın sesi çok tatlı.
<laughs>
Al abi.
Anlıyorum.
Bilyeye ben bilye demişim.
O ben.
Pardon Tamer, tüh be, ben sevinmiştim.
Ben dedim ya, <laughs>
<laughs>
Sevinmiştim ben.
kulik dedim ya, hatta oyunu bile söyledim. Öyle, o delik açıyorduk yere.
Ben de bilye demişim bu arada.
Şimdi bak bu önemli.
Şu çok belirleyici.
Evet.
Mercimek.
Tamer buna doğru demiş. Mercimek.
Mercimek.
Ben buna gidip mısır gevre demiş olabilirim abi. Evet abi, ben kaybettim.
<laughs>
Yok daha dur, daha dur.
Abi, abi ben kaybettim.
Yok,
Bak sana bir şey...
Oğlum yok,
evet evet.
Yok yok.
iki hatam var.
Ama
Bitti zaten bu iş.
Evet.
Tamer anahtar anahtar demiş.
her kapıyı açar.
Ben anahtara anahtar demişim. Hocam emin olmadıklarımdan çıktı zaten.
<laughs>
Ee, Ta Tamer buna e, çiviye çivi demiş.
Ama başka bir şey söyleyeyim, bu kolaydı. Biraz daha diğerlerine göre sanki.
Ben de çiviye çivi demişim.
Güzel. Bakalım ne dedin? Yalnız bayağı iyi gitmişiz ha.
Tamer Toka'ya toka demiş.
Bayağı iyi.
Ben de Toka'ya toka demişim bakalım. Demişim. Güzel.
Oha, full yapıyorum.
Şekere Tamer şeker demiş. Ee, şekere
Şeker.
Yok, Tamer'inki full.
ben de şeker demişim.
Bakalım.
Pile Tamer ağırlığından belli zaten pil. Pil demiş. Ben de pil demişimdir buna.
Aynen.
Ben A dört mü onu A üç müydü?
A abi bence full Tamer
A dört mü? Onları anlamadım.
İki.
full yani gibi gözüküyor.
Bak aç, açık bırak.
Şimdi Melih'inkini açıyorum.
Aç aç aç.
Mercimek çıktı bundan.
Normal. Çünkü mercimekte de mısır gevreği.
Evet. Bunu da karıştırmamışımdır artık.
Tamer'inki işte gevrek çıktı.
dokuz ve tabii ki on.
Mısır gevreği.
Tamer full yaptı.
Sonuncu Tamer sakız demiş.
Ben de sakız dedim ona.
Vallahi full yaptı.
Bir şey söyleyeceğim. Yani çok hak edilmiş bir elli T L.
Melih de sakız demiş.
Full çektim.
Evet evet.
Çok hak edilmiş bir şampiyonluk.
Vallahi.
Ee, hayatım boyu sınavların neredeyse hiçbirinde full çekemedim. <laughs> Demek ki e, Einstein'ın güzel bir sözü var.
Aa. Ne diyor?
İşte balıkları e, ağaca çıkma yetisiyle yargılamayın diye.
Ha, anladım.
Demek ki derslerde başarılı değilim ama böyle şeylerde başarılıyım. <laughs> Tabii bu size ders olmasın arkadaşlar.
Niye? Kapa gözünü, bir şey söyleyeceğim şimdi. Kapa gözünü bak, bu neyi, hangisi, hangi ikisinin karışımı?
Yok yok o kadar da değil.
Şaka yapıyorum zaten.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar. Bir videonun sonuna geldik. Tamer'i tebrik ediyoruz. Kendinize iyi bakın.
Vallahi sağ olun.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşçakalın.